Merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sizlere bir duyuru yapacağım. Emeğimle hazırladığım tüm videolarımı beğenmeyi ve fikirlerinizi bana yazmayı unutmayın. Türkiye'nin yakışıklı sevilen oyuncusu Can Yaman ve sevgilisi Diletta Leotta'nın harika yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Umarım hayranlara memnun kalır. Evet videomuzun sonuna geldik. Siz sizlerin sayesinde magazin sayfası kanala günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri koskocaman öpüyorum.